Evet, tekrardan Fallout 4'e devam ediyoruz. İkinci bölüme hoş geldiniz. En son nerede kalmıştık?
Aşağıda yukarı çıkacaktık ve bitirmiştik.
Aynen. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Artık yeni dünyayı keşfediyoruz. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Yani ben bilmiyorum. Bu herif biliyor. O yüzden şimdi göreceğiz ne olduğunu.
Evet, şuraya bir yere şey koyabilirsin. Bununla ilk halinin karşılaştırılması gibi bir şey. Videodan bir parça. En son hali nasıldı gibisinden.
Okay baby. Bu açıdan çekmiş miydin yine böyle?
Şuradan bir yerden gözüktük.
Aynı şeyi yap o zaman.
Şöyle.
Buradan mı iniyorduk? Patlama karşıda mı olmuştu?
Aynen. Patlama şurada oldu. Şuralarda bir yerde oldu.
Tamam, böyle bir dur bakalım.
Aynen şöyle mesela. Burada bir yerde zaten aşağı iniyorduk.
Tamam. Vay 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 vay. Arkadaş. Kötü olmuş ya ortam. Bir dakika. Gerçi nükleer olduğu için de tahmini zamanı kestiremiyorum. Ben niye böyle saçma sapan tam yaşlı işi şeylere takılıyorum. Kaç sene geçti acaba? Böyle sayılara takılmamam lazım ya.
Biraz oyunu bilen oynayışı yaptım orada ama olsun.
Evet, çok hızlı hareketler yapma ya. Azıcık şeye git.
Çatır çatır topluyorum nedense.
Anlat bari.
Oyunun ilerisinde topladığımız şeyler silah geliştirme veya ev yapma gibi şeylerde ihtiyacımız olacak.
Oyunu bilmiyor gibi davranmamıza gerek yok ya. Boş ver.
Aynen tabii canım, biliyoruz zaten. Sıkıntı yok. Çoğu şeye ihtiyacımız olacak. Burada yemek, şeyler falan.
Baya böyle vantilatörü falan aldın. Ne işe olacak?
İçlerinden şey vidalar bilmem neler çıkıyor. Silah falan takıyoruz. Yani geliştirme için falan kullanılıyor. Burası işte girdiğimiz yer. Şurada iki tane zırhlı adam duruyordu.
Oğlum çok hızlı oynatıyorsun.
Polis duruyordu.
Adamın beyni döner izlerken. Heh.
İşte burada iki tane askerimiz vardı.
Ha, o bu salak herif bizi burada karşılamıştı.
Aynen. Aynen burada şey sıraya burada girmiştik.
Tamam.
Aşağı iniyoruz. Eve doğru gidiyoruz yavaştan. Burada akan bir dere vardı. Köprüden geçtik hatta.
Hı hı. Dere bile kurumuş. Ben anlamadım. Su niye kurudu ya? Ha, var.
Su aslında akıyor.
Tamam.
Kuruk değil.
Bu arada su kesin nükleerdir. Girince içine kıç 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 yapıyor mu?
Bakalım deneyelim. Şu an yapmıyor ama içince yapabilir. Yani.
Oo, 3 radyasyon aldık. Unpurified. Yani saflaştırılmamış. Nasıl saflaştırıyoruz?
İçerik yapamıyorsun. Yani bir ilerlerde anca radyasyon almayı engelleyebiliyorsun yeteneklerle.
Bu arada canın gidiyor diyor radyasyon içtiğin için. Sürekli mi gidiyor artık?
Şey yapıyor, hayır. Böyle bir bak şu an can barımızda şu an şey var. Hafif bir kırmızılık var.
Hı hı.
Şöyle hatta göstereyim daha belli olsun.
Hı.
O bizim radyasyon seviyemiz. Sonra onu çok fazla arttıktan sonra onu azaltabiliyoruz ki canımız daha yüksek olabilsin.
Hı.
Bir nevi canımızı kısıtlıyor.
Görüntüler burada gayet güzel. Biraz smooth geçersen şeyleri. Ha. Ah, o kahve makinesi.
Aynen bizim şey robotumuz.
Evi temizleyen.
I live and breathe. Oh, it's really you.
Yalnız robotun sevinmesi de enteresan.
Aynen robotlar akıllı.
Codsworth. What happened to the world?
The world, sir? Well, besides our geraniums still being the envy of Sanctuary Hills, I'm afraid things have been dreadfully dull around here. Things will be so much more exciting with you and Mrs. back. Where is your better half, by the by?
She's in a better place.
Sir, these things you're saying, these terrible things, I believe you need a distraction. Yes, a distraction to calm this dire mood. It's been ages since we've had a proper family activity. Checkers, or perhaps charades. Sean does so love that game.
Adam bizi özlemiş robot olmasına rağmen.
Evet, robot bizi özlemiş. Robot karımızı sordu. Karımız dedik daha iyi bir yerde dedik en azından. Yazık.
Sean's been kidnapped.
Bize bebeğimizi sordu nerede olduğunu.
But I'm going to find him. I'm going to get my son back.
Kesinlikle geri alacağız ya.
Worse than I thought.
Böyle şey mi olur? Benim sorunum şu videolarda hep böyle oğlum oğlu gitti mi bir şey oldu mu?
You're suffering from hunger-induced paranoia.
Filmlerde de yapıyorum aynı şeyi.
Not eating properly for 200 years will do that, I'm afraid.
Hep kendimi yerine koyuyorum. O zaman böyle sinirleniyor.
Bak burada acıkmışsınızdır diyor. Aradan diyor nasılsa 200 yıl geçti diyor.
Böh.
200 years? What? Are you?
A bit over 210, actually, sir.
<laughs> 210 yıl.
Oh, give and take a little, for the Earth's rotation and some minor dings to the old chronometer. <laughs> That means you're 2 centuries late for dinner. <laughs> Perhaps I can whip you up a snack.
Akşam yemeğine 200 yıl geç kaldı.
You must be famished.
Ve seçenekler veriyor bize. Eğer sarılaştığında ikna etme şeyimiz daha zorlaşıyor.
Ne demek şimdi mesela iyi misin diye soracağız bu.
Aynen you okay diye soracağız. Fakat şey yani fail olma oranımız da var.
Hayır, ne diye you okay diye soruyoruz ki onu anlamadım.
Yani iyi misin gibisinden bir soru var. Fakat şey yani ikna edemiyoruz galiba bir şekilde ama ilk şey diye bize çok
Sir, you were going to say?
Codsworth, you're acting
sıkıntı yaratmıyor.
Hı.
a little bit weird. What's wrong?
Oh, sir, it's been just horrible. 2 centuries with no one to talk to, no one to serve.
Robota bak, acayip akıllı.
I spent the
Aynen.
Kimseyle konuşamadım, kimseye hizmet edemedim diyor üzgün
first 10
Adam o
robot.
years trying to keep the floors waxed, but nothing Gets out nuclear fallout from vinyl wood?
yüzden üzülmüştür.
<laughs> Nothing! And don't get me started about the futility of dusting a collapsed house. And the car! The car! How do you polish rust?
Stay with me, pal. Focus.
I'm afraid I don't know anything, sir. The bombs came and all of you left in such a hurry. I thought for certain you and your family were dead. I did find this holotape. I believe the missus was going to present it to you as a surprise. But then, well, everything happened.
Bize bir holotape verdi.
Thank you, Codsworth.
You're welcome.
Holotape ne?
Now, enough feeling sorry for myself.
Disket gibi bir şey.
Shall we search the neighborhood together? The missus and young Sean may turn up yet.
Bu anlamadı ölüm şeyini.
Anlamadı fakat
Çünkü Better Place bilmem ne dedik. Şimdi robot onu nasıl anlasın?
All right. Lead the way.
Proud to serve, sir.
Böyle robotum olsa benim. Silahı çekti dayım ya.
ben çıkardım.
Mırıldanıyor bir de şarkı söylüyor.
Hı hı.
Come on, sir, we can take them.
Bu ateş edebiliyor mu?
Bizim robot fena. Aynen.
I suppose there's plenty more.
Neye vurdu öyle?
Come out and face me.
Ben şu uçan böcekleri.
Kaboo!
Oha.
Jolly good.
Robota bak.
Another bug to that.
Hiç kurşun harcamıyoruz.
Robot çok iyi.
Apparently decided we were too much trouble.
Robot ölmüyor mu?
Bilmem hiç. Daha öldüğünü görmedim.
<laughs> Hıh, Nuka Cola. Meşhur Nuka Cola'mız.
Aynen bu Coca-Cola gibi Nuka-Cola'sı var.
My senses are picking up movement in another house. Follow me. Hello! Fancy a bit of fisticuffs, do we? Okay, come.
Codsworth uğraşsaydı sen niye yapmıştın?
Ne bileyim.
Arada bir sıkmak da lazım yani.
Tabii canım.
Şimdi Codsworth'la beraberiz ve
Codsworth bize inanmadığından çocukları arıyoruz evde.
Scanning the neighborhood. Biz söyledik kendisine, dedik ki arkadaşım
Biri kaçırıldı, biri öldü.
Mr.
çocuğumuz kaçırıldı.
Leo, your family isn't here either.
Karımız daha iyi bir a better place, daha iyi bir yere gitti dedik.
They're really gone, aren't they?
Adam belki de çıkmışlardır, gelmişlerdir dedi, arayalım dedi. Arıyoruz işte.
Gerçekten mi şimdi? Harbiden yoklar falan filan dedi.
Thanks for trying, Codsworth.
You can't give up, sir. What about the city? Concord is nearby, and, well, the people there have only shot at me a few times.
Thanks for your help, Codsworth.
Good luck, sir.
Adamı you are useless da diyebiliyoruz.
You'll find young Sean. I know you will. I shall remain here and secure the home.
Tamamdır. Şimdi Concord'a gideceğiz.
Concord neresi?
Bir tane şehir var. Bundan sonra.
Concord'u nereden öğrendik? Ben onu kaçırdım.
Şey söyledi. Concord, aynen Concord'da yaşayan birkaç kişi var.
Codsworth.
Onlardan belki öğrenebilirsin falan filan dedi. Evler falan tabii paramparça.
Evler paramparça olmuş. Yani nükleer bombanın aslında sadece şey etkisi yok. Nükleer etkisi yok. Bayağı bir yıkıcı etkisi de var.
Aynen her tarafa bütün şeyi yıkıyor geçiyor.
Bu arada hayatı da bitiriyor. Japonlar mı attı acaba?
Onlar bile atmış olabilir Hiroşima bilmem ne.
Ruslar mı attı acaba?
Aa, kim attı hatırlamıyorum. Bir şey söylemişti ama olabilir.
Türkler mi attı acaba?
Türklerde ne arar atom bombası?
Almanlar mı attı acaba?
Ya yeter.
<laughs>
Ay yanlış tuş. Şunu giyelim daha fazla savunmamız olsun. Artık böyle bir şey oldu.
Vay, nereden buldun bunu?
Ha, şu adamdan buldum.
Raider'lar. Allah adamı
Adamın kıyafetini aldım.
Ha, kilodu duruyor.
Tabii de.
Kilosu yok sandım bir an.
<laughs>
Önüne çevirecektim. <laughs> Ben anlamadım. 1950'lerde gibi olay ya. Sen 2000 falan dedin ama bence 1950'lerde gibi.
Tamam. Yazıyor mu burada? Bazı eski oyununda yazıyordu.
Ney?
Yıl.
Şu anki yıl.
Aynen kaç yılında olduğumuz. Heh, 2287 yılındayız. Demek ki 2087'de oldu olay.
Hayır, 210 yıl geçti demedi mi?
2070'ler ya da.
2070.
2070.
2070'teki arabalara bilmem nelere bak.
Ama şey 1950 havası yaşanıyor dedim ya oyunun başında.
Niye işte ben onu anlamadım. Aha köpek. Vur.
Köpeği niye vurayım?
Hey, boy.
Bizim Tony'ye benziyor.
What are you doing out here all by yourself? You seem like an okay guy. Okay, then. Let's stick together.
Nereden biliyor?
Hey, boy. What are you doing out here all by yourself?
Ay, yine aynı soruyu sordum.
<laughs>
Tipik Fallout ya. Döner döner aynı soruyu sorarsın.
You want to come with me, pal?
Bak.
Takıldı ya. Onu sormaması lazım normalde.
Okay, then. Let's stick together.
Onu sormaması lazım. Heh.
Okay then. Let's stick together.
Gene aynı şey sormayacaksın değil mi?
Hey.
Heh.
How you doing, buddy?
Tamam sen de uğraşma. Yalnız köpek açlıktan zayıflamış.
Hey, boy. Think you can find something for me?
Item bulma.
See if there's any good stuff nearby, boy.
Enemy de buluyor, düşman da buluyor.
Ha, her şeyi bulabiliyor. Bir şey bulamadı. Heh, buldu.
Arıyor işte.
Bunu sen de bulurdun oğlum.
<laughs> İşte.
Köpeği şimdi beslemen lazım.
How you doing, buddy? Hey, boy, you know any tricks?
Yani oyalanıyorum. Allah kahretsin. <laughs> Saçma sapan. Aha. Olay var olay. Allah Allah Allah. Köpeği öldürmesinler.
Köpek en fazla yaralanabiliyor. Savaş sonunda iyileşiyor ya da birilerine yeme saklamamız lazım ki iyileştirelim.
Ha bayağı şey gibi. I Am Legend gibi. Şu hala yaşıyorlar.
Sürekli çıkıyorlar.
Bunlar fareler şey olmuşlar artık.
Aynen radyasyon.
Kafayı yemişler.
Köstebek fare karışmış. O ne uçtu böyle?
Evet. İyi vurdun hacı.
Tamam, hepsi öldü.
Yalnız ben düşünüyorum da bizim Tony böyle bir şeyle baş edebilir mi?
Bilmem. Eder herhalde. Ama biraz daha saldırgan olması lazım. Böyle bir ortamda yaşadıktan sonra saldırgan oluyorsundur herhalde.
Tony saldırgan olur ya. Cranberries. Cranberries. Zombie, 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 E, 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 O.
Burayı Power Armor bulduktan sonra buraya yerleştirebiliyoruz.
Ha, Power Armor'ı oraya asıyorsun.
Tamirini falan oradan yapıyoruz. Aynen buradan silahlarımızı güçlendirebiliyoruz.
Power Armor nedir? Göstereyim. <laughs> İşte o.
Şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Çünkü elimizde hiçbir şey yok.
Ha, orası CNC atölyesi.
Hani bildiğin silah yapıyorsun işte. CNC mi?
CNC tezgahı.
O ne ya? Tamam. <laughs>
Çekiyor mu? Dayı. Dayı video mu çekiyor?
16 GB yeri var. Çekiyordur herhalde.
Dayı video mu çekiyor? İlk başlangıçta da 16 vardı. 17 dakikada bitti. Dakikası bunun 1 megabayt.
1 GB. Yok 6 GB'tı başlangıç.
Dakikası 1 GB. Ha. Yemek?
Geliyoruz.
Okey.
Öl be. Heh. Sinekler bile eşek gibi olmuş. İnekler iki kafalı olmuşlar.
O zaman şu görüntüyü bir dakika, kaç dakikadır çekiyoruz bunu? Daha 7 dakika çekmişiz ya hacı.
Bir 15 olsun.
Ya da gidelim sonra devam edelim.
En azından şunları şurada bir ileride bir olay olacak. Orayı halledelim sonra gidelim.
Hadi bakalım.
Concord'a geldik bu arada. Hele yol atladık.